Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan MEBi OGM materyal sitelerinde yayınlanmış 2025-2026 YKS denemeleri TYT ikinci deneme matematik sorularının çözümlerini yapıyoruz. Dördüncü soruda kalmıştık. Hocam tamamını nerede bulabiliriz? Sevgili arkadaşlar, oynatma listesi linki bırakıyorum buraya. Videonun açıklamalar kısmında da var link. O linke tıkladığınızda tüm testin çözümlerini bulabilirsiniz. Sadece bu denemenin değil, tüm TYT ve AYT'lerin fizik dersleri dahil arkadaşlar çözümlerini koymayı planlıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Ayrıca bunlar da var kanalımda. Şöyle bir dondur bak. Videonun sonunda ben sana yine bunları açıklayacağım. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ederiz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Diyor ki, yukarıda verilen kırmızı, sarı, turuncu, dıbıdıp dıbıdıp dıp renkteki tahtaların uzunlukları sırasıyla kök 80, kök 125 ve kök 180 santimetre olarak veriliyor. Bu tahtalar aşağıda şekilde gösterildiği gibi yerleştiriliyor. Bak ucuca konmuş. Buna göre A bölü D değeri nedir diyor arkadaşlar. Uzunlukları kıyaslayacağız. Belli ki burada kareköklü sayılarda toplama çıkarma yapacağız. Sevgili arkadaşlar, ben bir kareköklü sayının yaklaşık değerini hesaplamak istiyorsam bu formda böyle kalsın isterim. Ama şimdi birazdan toplama çıkarma yapacağım için A kök B şeklinde çevirmek her zaman en iyisidir. Bak 80 denen arkadaş 16 çarpı 5'tir arkadaşlar. Doğru değil mi? Bak 16 çarpı 5 budur. Ya da ben sana çok güzel bir şey göstereceğim unutan arkadaşlar için. Ortaokulda ne öğrendin? Bak 80'i 2'ye böl 40. 2'ye böl 20. Böl 2'ye 10. Böl 2'ye 5. 5'e böl 1. Bak 16 çarpı 5. 16 dışarı çıkar 4. 5'in arkadaşı yok. Tek başına kaldı. 4 kök 5'tir değil mi? Bunu şöyle de elde edebilirsin. Bak çiftlilerden bir tane 2'yi al dışarıya. 2. Çift bir 2 daha al dışarıya. Bunun arkadaşı yok. İçeride kaldı 5. 2 çarpı 2 4 kök 5. Böyle de yapabilirsin. 125'te de öyle bak. 25 çarpı 5 ya da 5 5 5 ya. 2 tane 5 dışarıya çıkar. 5 kök 5. Bu arkadaş da bak 180'de mesela nedir arkadaşlar? 180'i şöyle konuşalım. 18 çarpı 10. Tam kare şeyler arıyorum değil mi? Bu arkadaş 36 çarpı 5 halini de alır. 2 çarpı 5'ten dolayı. Demek ki bu da 36 çarpı 5. Bak 36 dışarıya 6 diye çıkar. 6 kök 5. Tamam mıyız? Tamamız. Bu durumda sevgili arkadaşım bana söyle. Şu arkadaşın tüm boyu kimle kimi topluyorum? Bak turuncu ile sarıyı topluyorum. Yani 5 kök 5 ile 6 kök 5'i. Şimdi ben burada Eline vicdanına koy. Üçüncü soruyu hatırlatıyorum. Hani zıbı zıp zıp zıbı zıp zıp demiştim ya. Bak 5 tane löbü löp löp, 25 tane löbü löp. Aynı şey biliyor musun? Bak 4, 5 tane zıbı zıp zıp artı 6 tane zıbı zıp zıp. Hocam zıbı zıp zıp ne ya? Kök 5. Evet işte bak bu 5 tane kök 5 demek. Bu 6 tane kök 5 demek. Ne yapar o zaman bu bütün boy sevgili arkadaşlar? 11 tane kök 5 yapar. Cepte mi? Cepte. Peki bir tane sarıyla bir tane kırmızıyı toplarsam şurası ne kadar yapar? Kırmızıyla yapalım. Arkadaşlar bak 4 tane 5 tane. Bu da 9 tane kök 5 yapar. Burada 11 tane kök 5 varsa burası da 9 kök 5 ise bu arkadaş ne yapar? 2 kök 5 yapar. Tamam mıyız? Tamamız. Diğer yandan şu arkadaş ne kadar yapar sevgili arkadaşlar? Turuncuyla kırmızıyı topla. 6 tane kök 5, 4 tane kök 5, 10 kök 5 yapar. Tamamı 11 kök 5 idi. Demek ki bu arkadaş da 1 tane kök 5 yapar. Anlaştık. Güzel. A bölü B yani 2 tane kök 5 bölü 1 tane kök 5. Kök 5'lerle vedalaş. Bak çarpım halinde ya. Ha, onu unutma. Cevabımız 2 olur. 4'e Bursa'yı yapıştırır. Yolumuza polemiksiz devam ederiz. 5 numara şöyle sesleniyor. Şimşekçiğim aşağıdaki tabloda 1'den 9'a kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9. Yani bir yandan da göreyim diye ben böyle hep işlerim. Yani alışkanlık olmuş. Rakamlar her biri birer kez kullanılarak yerleştiriliyor. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sadece birer kez koyacağız. Kabul. Satırlardaki sayıların çarpımları satır sonlarında sütunların sayıların çarpımları sütunların altında. Bak çarpmışım buradaki bak 42 çarpmışım 180 gibi. Buna göre A çarpı B bölü C ifadesi kaçtır? Ha, hocam ne yapacağız? Sevgili arkadaşlar burada yapacağın şey de bak az önce ben sana hop çarpanlara ayırmayı gösterdim bu algoritmayı. Çarpanlarını ayıracağım. Şimdi bak şu arkadaşın sürüsüne bereket çarpanı var. Bunun da, bunun da, bunun da. En belirleyici 42 ve 105. Bak 42'nin 3 çarpı 3, 2, ha, 2, 3, 3, 2 ve 7'dir arkadaşlar çarpanları. Ha bir tane de 1 var, dikkat et oraya. Değil mi? 3, 2, 7. 6 kere 7 42 ya. Ha bak bunları çarptığımızda. Ama dur acele etme. Neden etme biliyor musun? Çünkü burada ben yerleştirirken 7'yi 6'yı ve 1'i de kullanabilirim. Böyle de bir alternatif var. Yani 7, 2, 3'ü hemen zıplamıyoruz. Tamam mı? Bir de bir alternatifi var. Bakalım 105 bana böyle bir şey sunacak mı? Arkadaşlar 105 de 15 çarpı 7'dir. Yani 3 çarpı 5 çarpı 7'dir. Cepte mi? Cepte. Şimdi dikkatini çekerim. Buraya 1 çarpanını yazma şansın yok. Neden? Eğer 1 çarpanı yazarsan 1 çarpı 15 çarpı 7 olur. Elimde 15 yok. Ya da bak en küçük bunu elde ediyoruz. Demek ki Allah'ın emri 3, 5, 7 burada. 3, 5, 7 bunun hizasında olacak. Başka şansı yok. Peki hocam neye göre yerleştireceğim? İşte bunu da şuna göre yerleştireceksin sevgili arkadaşım. Mesela 7'yi nereye koyarsın? Buraya koysan bak 180'i de bölmesi lazım. 180'in de çarpanı olmaz. 48'in çarpanı mı 7? Hayır. 7 buranın. Az önce yaptığımız analizde zaten bunu söylemiştik değil mi? Bak 7 olacak burada. 7 burada oldu. Tamam. 3 ve 5'i nereye koyalım? Hocam bak bu arkadaş 5'e bölünmez. 48 5'e bölünmez. 5'i buraya alamazsın. Buraya 3'ü almak zorundasın. 5'e de buraya koyacaksın. Oo, nefis yol kat ettik. 3, 5, 7 hem de asallar. Buraya yerleşti arkadaşlar. Tamam. Heh, bak burada bir şey daha fark ettim. Şimdi ben 3 hakkımı burada kullandım ya. Hani burada 3 çarpı 2 yazacaktım. Demek ki bu arkadaş 7 çarpı 1 çarpı 6 olacakmış. Şimdi ben 6'ya bakarım. 6 bunun da bunun da çarpanı olduğu için bir beklerim. Şöyle bir dururum. <laughs> Bir dakika şimşekçim derim. Değil mi? Güzel. Başka nereye gidebilirim? Bu arkadaşa gidelim. 48'e gidelim. Şimdi bu arkadaşta 3 çarpanı var gördüm. 3 çarpı 16 değil mi? 16'yı nasıl böyle şey yaparım arkadaşlar? 2 çarpı 8 değil mi? Güzel. Bir 2 bir de 8'e ihtiyacım var. 8 kere 9. Ha, bu 9 ama 9 olamaz. 9 1. Aa, 9 ve 1 olabilir. Ha, tamam. Değil mi? 2 ve 8'i var bu arkadaşın helalinden. 180'e gidelim ya. 185 çarpı 36 değil mi ya bu? He? İşte çok güzel. Bak 5 çarpı 36. Bir başka deyişle 5 çarpı 4 çarpı 9 değil mi? 5, 4, 9. 20, 180. Bak 4 ve 9'u yerleştireceğim. Şimdi köşeye sıkıştırdım. 4 ve 9 nereye koyacaksın sevgili arkadaşım? Bak 9'u buraya koyamazsın. 48'in böleni değil. 9 buraya, 4 buraya. Şimdi oldu. Anlaştık. Güzel. Şimdi gel şurayla ilgilenelim. 12, 6, ha, öyle olacak. 9 kere 8 72 değil mi? Şu arkadaşta 9 kere 8. 9'um var. 8'i nasıl elde edeceğim? 9 ve 4'ü de gönderdim.
Arkadaşlar 8 için direkt 8 var. Ha nasıl? 8 çarpı 1. Bak 1'i buraya yerleştir. 8'i buraya. Bunun 6'sı vardı ya, 6 ve 1. Buraya gelsin. 8 burada. 8 kere 3 24 çarpı 2. Bak şuradan da kontrol et. 6, 4, 2, 48. Hayırlı uğurlu olsun. Anlaştık. Tane tane gittim. Çorap söküğü gibi geldi peşin sıra. A neymiş? 9 çarpı B 6'ymış bölü C 3. Hobolop hobolop 2, 9 kere 2 18. Konu kapanmıştır. Tatlıya bağlanmıştır nazarı itibarımızda. Tamam mıyız? Tamam. Hadi bu testte bir soru daha çözelim. 6 numara. A kümesi arkadaşlar eksi 7, eksi 6, eksi 3, 2 ve 3 verilmiş. 3 farklı elemanı temsil eden M, N, K. Şimdi M, N, K bunlardan biri. Ve 3 farklı hem de. X eksi 5 mutlak değeri içerisinde eksi m eksi n eşittir 0 denkleminin yalnızca bir gerçek kökü. X eksi 7 eksi n eksi k mutlak değer içinde bunlar. Eksi n eksi k eşittir 0 denkleminin iki farklı gerçek çözümü vardır. Yani iki farklı gerçek kökü vardır da diyebilirdik. Buna göre n eksi m bölü k ifadesinin değeri nedir? Arkadaşlar birinci ile ilgilenelim. En sevmediğimiz konu değil mi? Çoğu arkadaşın mutlak değer ama çok keyiflidir. X eksi 5 mutlak değeri eşittir. Şunları sağa atarsan m artı n. Şimdi bak bunu ezbere bilmeyebilirsin. Ama şöyle düşün. X eksi 5 mutlak değer mesela 3 olsaydı. Diyelim ki 3'e eşit. Ne diyeceksin? X eksi 5 ya 3'tür ya da x eksi 5 eşittir eksi 3. Bu durumda x eşittir 8, x eşittir 2 senin işini görür. Yani 2 tane değer çıkıyor. Oysa bana diyor ki bir tane kökü olsun. Bu ne zaman gerçekleşir? İşte arkadaşlar bu ya buna ya buna diyorsun ya, burası 0 olursa. Bak burası 0 olursa bunun artılısı ya da eksisi. Ha. Demek ki mutlak değerin sonucu 0 olduğunda her zaman tek kökü oluyormuş. Ben buradan o zaman el netice ne çıkarttım? M artı N 0 olmalıymış. Bak bunu ezbere de bilirsin. Ezbere bilmesen bile minnak bir analiz neticesinde elde edersin. O yüzden kafayı çalıştır. Ha ama TYT için vakte ihtiyacın var. Artık öğrendin. Tamam, Şimşek Tanık Hocan sana söyledi. Artık öğrendin. Mutlak değerin sonucu 0 ise tek kökü vardır. Konu kapandı. Şimdi bak hemen analizimizi yapalım. M artı N sevgili arkadaşlar toplamı 0 ise hangi iki tanesinin toplamı 0? 3 ve eksi 3. Doğru değil mi? Evet. Ama hangisi artı 3, hangisi eksi 3 henüz kararımızı vermedik. Tamam mı? MN yazacağız.
Bunun dışında ikisinin toplamı 0 eden var mı? Yok. Şimdi şuraya geldim. X eksi 7'nin mutlak değeri de ikinciye bakıyorum şimdi. Eşittir n artı k. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar bunun da iki farklı gerçek kökü var. Şimdi mutlak değerin sonucu 0 olursa tek kökü var. Pozitif bir kökü, pozitifse burası arkadaşlar iki kökü olur. Eğer sonuç negatif bir sayıysa mutlak değerin sonucu 0 olabilir, eksi olabilir mi? Olamaz. Hiç kökü yoktur. Bunu da öğrenmiş olduk. Eğer negatif bir sayıya eşitse hiç kökü olmaz. Daha gayet doğal çünkü uzunluktur bu, değil mi? Pozitifse iki kökü olur, sıfırsa tek kökü. Bu durumda arkadaşlar bu arkadaşın pozitif olması lazım. Bana şimdi buradan iki tane sayı seç, toplamları ne olsun? Pozitif olsun. Sadece ve sadece 2 ve 3 arkadaşlar. Buradan da 2 ve 3'ü seçebilirsin. Öyle değil mi? Seç bana iki tane. Bak 7, eksi 7 ile hiçbirini olmaz. Zaten elimde iki tanecik masum pozitif var değil mi? Bunlardan başka şansım yok. Peki hangisi 2, hangisi 3? Arkadaşlar bak burada da 3, eksi 3 vardı. Burada da 2, 3. Demek ki N 3. Bak N burada hepsinde tutuyor. N 3, M eksi 3, K de 2. Konu kapandı. Anlaştık. Başka şansın yok. N eksi M. N3. Eksi M'yi de eksi 3 bulduk. Eksi eksi 3 bölü K'yi de 2 bulduk. Eksi eksi 3 3 artı 3 yapar. Bölü 2. 6 bölü 2 amma da uzattık değil mi? 3. Konu kapanır. 6A. Aşk başlar. <laughs> Anlaştık mı sevgili arkadaşlar? Konu kapandı. Evet, bunda da bayağı bir vakit geçirdik. Altılıyı burada da tamamlamış olalım. Hatırlatmalarımı yapıyorum. Arkadaşlar videonun başında söyledim. Oynatma listesi linki buraya koydum. Videonun açıklama kısmında da linkimiz var. O linke tıkladığında tüm bu çözümleri bulabilirsiniz. Sadece bunun değil, tüm denemelerin TYT, AYT ve TYT fizikleri de çözmeyi planlıyorum. Onlar burada olacak. Bunlar da var. Bak mesela 3 adım deneme TYT, 15 tane TYT 3 adım, 15 tane 3 adım AYT denemeler var. Onlara da bakabilirsin. Konu çalışacağım ben dersen bunlar da var. Yeni müfredatlarımız da var. Bunların hepsinin konu anlatımı çözümleri kanalımda. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu kısmın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.